Herkese merhabalar. Bugün size Herbalife ile kahvaltı nasıl yapılır bunu kısaca tanıtacağım. Bir bardak sıcak veya soğuk suya biraz aloe vera suyu, biraz da çay katıyoruz. Bu programınıza göre ölçekleri değişkenlik gösteriyor. Vücudun temizlenmesine, arınmasına yardımcı oluyor. Ödemlerin atılmasına destek olmuş oluyor. Ve vücudumuzu shake gibi bol besleyici olan bir öğüne hazırlamış oluyor. Ve shake'in yapımına geçiyorum. Burada da 250 milim sütün içerisine 2 yemek kaşığı kadar Herbalife shake'inden katıyorum. Shake besleyiciliği yüksek, bol vitamin ve mineral içeren bir öğün. Ek olarak içeriğini daha çok zenginleştirmek için 2 tane daha ürün katıyorum ben. Pro Boost. Pro Boost da süt ve bezelye proteini içeren bir karışım. Bununla birlikte protein ihtiyacımızı da buradan gideriyoruz ve multifiber ekliyorum. Multifiber de çözünen ve çözünemeyen liflerden oluşan yüksek bir lif içeriğine sahip ürün. Ve yaptığımız bu karışımı bir şişe alıp bolca karıştırıyoruz. Sonrasında isterseniz bardağa dökebilirsiniz. Bu şekilde bir kıvamı oluyor ve tadı gerçekten efsane oluyor. Evet, kahvaltımızı hazırlamak sadece bu kadar sürüyor. Çok besleyici hem de doyurucu ve sağlıklı bir şekilde güne başlamış oluyoruz. Güne nasıl başlarsak devamı da o şekilde geliyor. Güne sağlıklı bir öğünle başlamak bu yüzden çok önemli ve birkaç dakika içerisinde kahvaltım hazır. Ve son olarak vitamin takviyelerine geliyorum. Herbalife'ın takviyeleri çok temiz ve gerçekten etkisini de çok güzel bir şekilde görüyorum. D vitamini ve kalsiyum, kadın vitamini ve omega 3 aldıktan sonra kahvaltımı bitiriyorum.